Evet arkadaşlar merhaba. Bir konuya değinmek istiyorum. dpo al4 olan şanzımanlarda dışarıdan aldığınız selenoidler, çoğunlukla müşteriler alıyor bunları. Taktırıyorlar, ondan sonra şanzımanı aşağı indirtiyorlar. Şimdi beyaz Peugeot kutulu olan PSA yazanların içinde çoğunlukla Çin'den gelen yan sanayi selenoidler olur. Bu demek değildir. Bu Renault poşetinde olanlar yan sanayi olmuyor demek değil. Bunlar da yan sanayi çıkabiliyor bazen. Renault poşetlerinde misal her şeyi aynı olup da yan sanayi olanları da var. Şimdi bunu ayırt edebilmek için. Çünkü niye bir arabamız geldi şu an? Araba selenoidler takılmış, araba daha kötü olmuş, şanzıman değişimine geldi bize. Biz de söktük. Şanzımanı sökmeden tabii, sadece beynini söktük. Selenoidlere baktık, tamamen yan sanayi. Şimdi selenoidleri değiştirdik, araba düzeldi baktığınız zaman. Adamın sadece arızası sabahleyin soğuk geldi. Şimdi bunları da anlama durumumuz şöyle yan sanayiye. Bu selenoid. Yan sanayi dediğimiz selenoid böyle. Şöyle çözünürlüğü çok iyi değil. Şu köşeye bakıyoruz. Şu köşe şöyle ovalli yan sanayilerinin. Arka tarafları da şurası gövdesinden daha parlak olur. Şu arka kısmı. Bu tamamen yan sanayi demektir. Şu valf. Şöyle kenarı şurası ovalli olanı. Şimdi orijinale bakalım. Bu da orijinal. Buranın kesimi. Bak şuradaki pres baskısı daha keskindir. Bu orijinaldir. Arkasının rengi de hemen hemen aynıdır ondan beraber. Şöyle ikisini yan yana koyalım. Şöyle zaten ayırt edebilirsiniz şu şekilde. Sağdaki yan sanayi, soldaki orijinal. Bunu taktığınızda arabaya, arabada olmayan arızalar başlar. Arıza vermez fakat vurur, gitmez, boş yapar, vites atmaz. O şekil dengesiz hareketler yapar. Öyle bir durumda direkt valfleri nereden aldıysanız güvenilir yerden alın valflerini. Hani ucuz diye 500 liraya 600 liraya valf aldığınız zaman sevinmeyin. Çünkü niye? 50 bin lira 60 bin lira para açabilir başınıza o. Şöyle. Bunu bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Çünkü başımıza çok gelen bir şey. Takılıyor, biz burada söküyoruz. Ondan ziyade sadece bundan da değil. Alt basınç kaptörlerinde de yan sanayi olanı çok var. Şu an fiyatı basınç kaptörünün 4,5 milyar bugünkü tarihte. Ama gel gelelim. Yan sanayinin de 1200-1500 lira falan. Onu da takıyorsun, aynı şeyleri yaşıyorsun. Şanzımanı indirecek pozisyona kadar gidiyorsunuz yani bir elektronik parça değiştirdiğinizde. Yan sanayi ve orijinal durumuna çok iyi bakalım. Bilgilendirme amaçlıydı. Hayırlı günler.